Sizlere de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Teknelerimiz hazır. Şu anda Ünye'de Kabotaj Bayramı'nı kutluyoruz. Ee, geleneksel e, bu kutlama törenleri sırasında denize şehitlerimiz için çelenk attık. Ünye Belediye Başkanımızla, Liman Başkanımızla ve Ünyeli hemşehrilerimizle birlikte e, burada bu tarihi günü e, burada hem kutluyoruz hem de emeğe geçenleri, şehitlerimizi, gazilerimizi bu arada anıyoruz. Bildiğiniz gibi Ünye denizcilikte çok önemli bir ilçemiz. Aynı zamanda Ertuğrul Fırkateyni ile ilgili Japonya'daki şehitlerimiz, Kıbrıs'taki şehitlerimiz, Kore gazilerimiz, yani ve bunun dışında E, bütün deniz şehitlerimizi de burada anmış oluyoruz. Bu denizci e, ilimizin Denizci ilçesinde hem de bu tarihi günü hemşehrilerle kutluyoruz. Biraz sonra da Yalıköy'e geçeceğiz. Orada da gene e, müsabakada kutlama törenleri var. E, bu mutlu gün e, hepimize kutlu olsun. E, bu vesileyle bütün e, hemşehrilerimize de saygılarımızı sunuyoruz.
Bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin sembolü olan Denizcilik ve Kabotaj Bayramı münasebetiyle bugün şehitlerimizin anısına denize Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler ve Liman Başkanımız Sayın Şükrü Gülay Beyefendi ile birlikte çelengimizi attık. Bütün denizcilik kahramanlarımızı, bütün denizcilik kahramanlarımızı ve şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Bu vesileyle bütün denizcilerimize de başarılar diliyoruz aynı zamanda. Nice böyle güzel günlerde, iyiliklerde kabotaj bayramlarını kutlamayı Mevlam hep birlikte nasip etsin diyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımın iştirakiyle, Sayın Belediye Başkanımın da iştirakiyle güzel bir organizasyonla bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı Ünye'de hep beraber kutluyoruz. Buradaki amacımız deniz şehitlerimizi anmak için denize bir çelenk bırakmak, onları saygı ve minnetle anmaktır. Ee, insanların katılımı, halkın katılımı, organizasyon gayet iyi. Bundan sonra devamında yarışmalar da yapılacak. Ee, her sene bunu daha kapsamlı olarak yaparak, geleneksel hale getirerek devam ettirmeyi düşünüyoruz. Sayın Başkanlarım da burada, onların da katkıları, ben de o katkılarından dolayı her ikisine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sevgili hemşerilerimiz, şu anda üç kanomuz var. Kano yarışları başladı. Finişi görüyor. Alkışlıyoruz. Kırmızı, mavi kanoyu ve kırmızı kano ikinciliği alıyor. Evet, iki kanoyu önde görüyoruz. Dengeli bir şekilde gelmek, dengeli bir şekilde.
Devam. Devam kuma kadar devam.
Evet, biz kanocularımızın kıyıya gelmesini bekliyoruz ama onlar yalıya doğru gidiyor.
Yaklaşmayın birbirinize.
İki kanoda şu anda başa baş geliyor. Evet, yeşil kano şu anda önde.
Evet. Yeşil Kano şu anda önde ilerliyor. Sevgili seyirciler, e, taka yarışları dört buçuk metrenin öncesinde başladı. Sezon önemli bir sezon. Balıkçılarımız bira bismillah diyecek yarışların sonrasında.
Koş, koş, koş! Koşarak, koşarak, koşarak!
Yağlı güreşin daha yarısına bile olmadı. Yirmi ikinci yüzyıl Kültür Sanat ve Turizm Festivalimizin startını vereceğiz. Yağlı güreşlerle sevgili Şükrü Gülay'ı da davet ediyorum efendim. Başkanım buyurun, ilçe başkanımız buradalar. Bizler de Ünye Belediyesi olarak bugünün anısına birincilik madalya, madalyasını takdim ediyoruz ve sevgili Mert'i alkışlarla uğurluyoruz.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım, başarılar diliyorum.